Bir dakika, kafam karıştı lan. 4'te 4'e 10 geçe geliyorum arkadaşlar. 8'e gidip 4'e 10 geçe geliyorum. Bu arada adamı dalalım. Of! Çok iyi daldık. Hadi baba. Ve öldürdük adamı. Çok. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Green Grass adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoya like, yorum atmayı unutmayın diyorum gençler. İki saniyenize güzel bir like patlaması gelirse gerçekten çok mutlu olurum yani arkadaşlar. Bu odadaki tüm Türk arkadaşlara da buradan da selam olsun. Oyundan önce konuştuk ettik. Herkese selam olsun. Bugün de bir konu hakkında bahsedeceğim ama öncelikle iki saniyenize güzel bir like patlaması gelirse gerçekten dediğim gibi çok mutlu olurum. O abi çok güzel itemler bulduk. Gel abi. Gel abi. Gel. Oo, bu herifi kesinlikle öldürmeyiz arkadaşlar. Adamın item'ı çok iyi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hadi. Hadi abi. Çok güzel başladık. Eğer bu herifi kesersek süper başlarız. Oo, süper vurduk vurduk. Hadi abi. Hadi abicim. Ve öldürdük. Süper, işte bu. İşte bu diyoruz. Aman abi, işte bu diyoruz. Hemen şöyle kaçalım. Adamlar da geliyor arkamızdan. Sıkıntı çıkmasın. Gel abicim. Of. Hadi. Hadi abi. Hadi abicim. Hadi, çok hızlı bir oyun oluyor arkadaşlar. Kusuruma da bakmayın. Hadi abi. Hadi, hadi abi. Hadi abi. Biz bu herifi alırız. Biz bu adamı alırız abicim. Hadi abi. Hadi gel buraya, hadi ya. Hadi. Oha, adam vuramıyorum. Niye lan? What the fuck? Dediğim gibi arkadaşlar, güzel bir like patlaması gelse de gerçekten beni çok mutlu etmiş edersiniz yani. Hadi abi. Abi herifi vuramıyor. What the fuck yani. Ve öldürdük adamı. Adam ağzımıza sıçtı ama dediğim gibi adam ağzımıza sıçtı yani arkadaşlar. Bugün bir konu hakkında bahsedeceğim arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Bugün de günlük hayatımda neler yapıyorum onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Günlük hayatım nasıl geçiyor size söyleyeyim. Hafta içleri okula gidiyorum arkadaşlar. Bir dakika ama ilk bir envanter düzenimi yapalım. Çünkü biliyorsunuz envanter düzeni benim için çok önemli. Bir dakika, şunları da şöyle yaptık mı? Bir dakika, oha, full iron set olmuşuz yani arkadaşlar. Full iron set olmuşuz. Vallahi çok da iyi, çok da güzel oldu bu bizim için. Şimdi olta, yay ve şeyler bulmamız lazım. Sabah 8'de okula gidiyorum arkadaşlar. 4'e 10 geçe de çıkıyorum okuldan. Hafta içleri tabii ki de bu geçerli. 4'e 10 geçe geliyorum arkadaşlar. 5 gibi bilgisayarın başına oturuyorum çünkü biraz dinlenme falan, dinleniyorum yani, yoruluyorum okulda çünkü. Hani şey olsun, arkadaşlarla takılmacı olsun, şey olsun, hani teneffüslerde illaki takılanlarınız vardır aranızda yani. Şu elmaları koy abi. İşte takılıyorum arkadaşlar, böyle derslerde falan şeylerde yapıyorum işte, her neyse. 5 gibi işte bilgisayarın başına oturuyorum arkadaşlar. 8'e 9'a kadar video çekmekle uğraşıyorum arkadaşlar. Çünkü bak hani bir saat video diyelim, bir saat render diyelim, bir saatte YouTube'a yükleme diyelim, yani bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar böyle 9-10 gibi de video şeyler hani YouTube'a yüklüyorum, her şeyim bitiyor.
Ondan sonra arkadaşlar böyle dışarı çıkıyorum yani, hiç fark etmiyor benim kaçta çıkacağım yani. 10 gibi dışarı çıkıyorum, arkadaşlarımla kafeye falan gidiyorum yani. Sonra eve 1 gibi falan geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra da bir dakika, 1 gibi geldikten sonra da işte dizi izliyorum, hani Flash olsun, şey olsun yani arkadaşlar. Arrow olsun, ondan sonra Supernatural olsun, hani başladım dizilere de çünkü. Biliyorsunuz zaten üniversite sınavına geçtim, hani ikinci sınav kaldı, Haziran'da gireceğim o ikinci sınava da. Sizin dualarınızla yani <laughs> geçtim yani. Sizlere de buradan çok ama çok teşekkür ediyorum yani dualarınızı esirgemediniz benden. Bu arada 7 kişi kalmış. Hemen de şöyle gidelim abi, bakalım şurada bir bakayım chest var. Şuradan da iron'ı al, tüyü al abi. Şu kapıyı da açalım. Bir dakika, şuradan ne çıkacak? Havuç çıktı, et çıktı, güzel. Tamamdır abi. Şimdi bu çöpleri de bir yere atalım çünkü leş gibi çöp kaynıyor envanterimiz. Bir dakika, şu havucu al abi. Şu karpuzu koy. Birazdan envanterimi düzelteceğim arkadaşlar ama bir dakika. Heh. Dediğim gibi arkadaşlar 1 gibi 1.30 gibi geliyorum arkadaşlar. 3 gibi uyuyorum yani. Hep böyledir yani benim uyku düzenim bu. 3'te uyuyorum, 8'de kalkıyorum yani. Çok saçma bir uyku düzeni arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir saçma açıkçası. Bu arada 5 kişi kalmış, hızlı bir oyun olacağı benziyor. Şuradan bir chest'e bakalım. Oh işte yay çıktı, en sevdiğim. Altınları alın arkadaşlar yani güzel oluyor. Ondan sonra arkadaşlar işte 3 gibi uyuyorum yani. Çünkü hem flash olsun hani illa ki bir dizi izliyorum yani, yanıma da böyle cips mips bir şeyler alıyorum yani. Tek de gitmiyor çünkü dizi izlerken. İşte hafta sonları da aynı şekilde arkadaşlar 12-1 gibi falan kalkıyorum, hani direkt video çekmekle uğraşıyorum 5'e 6'ya kadar. Ondan sonra tekrar dışarı falan çıkıyorum yani. Eve gelmem 1'i yine buluyor yani, arkadaşlarımla falan takılıyorum, kafeye falan gidiyorum yani. Sevgilim olsun, sevgilim var bu arada arkadaşlar, hani ona da biraz ilgi göstermem lazım yani. Bir dakika, şu mantar çorbasını da alalım abi, güzel, tamamdır. Bu arada şu 5 kişiyi de bulursak süper olur. Arkadaşlar bir de sizden bir ricam var. Hani onu da yorumlarda da belirtirsiniz. Gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada önümüzde de adam var. Adamla Java'yı güncelledikten sonra herhalde sanırsam bir şey oldu arkadaşlar. Hani eskiden yoktu. Hatta şu çankları düşüreyim, sıkıntı olmasın. 7'ye yap abi. Tamamdır. Güzel. Java'yı güncelledikten sonra arkadaşlar böyle adamlarla kapışırken böyle bir drop giriyor arkadaşlar. Böyle FPS birden 60'a 30'a falan iniyor. Hani bunun da yorumlarda belirtirseniz gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz gençler. Bakalım ne yapabiliyoruz. 2 iron'ımız var. Bir Iron Sword da yapalım abi. Çok güzel, tamam. Iron Sword da yaptık kendimize. Süper oldu. Şu etimizi de yiyelim, kendimize gelelim yani. Tamamdır, güzel. Mesela şu anda bir drop giriyor. Onu çözmüş de değilim arkadaşlar. Şöyle gideceğim. Bakalım şuradan adam adam çıkmasın. Şöyle gidelim abi. Hadi abi, kolay gelsin. Şöyle gideceğim. Bir dakika, bir dakika, sıkıntı da çıkmasın. Bir dakika, arkama falan bakıyorum çünkü biliyorsunuz sıkıntı çıkabiliyor. Arkadaşlar hemen dönüyorum. Ve döndük arkadaşlar. <laughs> Ufak bir oda baskını yedim yani. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada 4 kişi kaldı. Birden hani video başlatmamla şey oldu yani. Adam öldü.
Demin oda baskını yedim yani. O da biraz sıkıntılı oldu açıkçası. He, ne diyordum ben? Bir dakika dur, şu karpuzu da alalım abi. Adam önümüzde, tam bu herifi keseriz yani. 3 kişi de kalır. Gel abicim sen buraya bak, arkasına hiç bakmayalım ben. Birazdan baktırırız yani. Mesela birazdan PvP'ye girdiğimde arkadaşlar göreceksiniz bir drop yiyeceğim yani. O da baya bir sıkıntılı oluyor. Gel abicim. Oha mesela güzel oldu. Hadi abi. Hadi. Of süper vurduk lan. Ve öldürdük adamı. Çok da güzel bir şekilde öldü. Bir dakika. Şunu bir dakika. Şunu ne atalım? Ne atalım? Şunları at abicim. 5 ok 5 oktur yani. Şu itemleri de at abi ya. Çakmak FNS bak önemli. Tamamdır, güzel. Şu patatesimizi de yiyelim arkadaşlar. Dediğim gibi yani günlük hayatım benim bu şekilde geçiyor arkadaşlar yani. Daha fazla hani böyle konulu Hunger Games'in gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar like, yorum atmayı da unutmayın. Bir de yorumlarda da belirtin yani hangi konulardan bahsedeceğimi. Ona göre de sizleri dinleyip konulardan bahsedebilirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar artık biraz Minecraft'tan farklı bir oyunlar da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hani Minecraft hep baydı size sanırsam. Başka oyunlar da çekeceğim. Tabii Minecraft da gelecek. Hani her gün Minecraft gelecek. Bir de iki video çekmeye çalışacağım. Bu oha. İkili team abi, what the error yani şu an. Bir dakika bir dakika. Abi leader set de mi var? Bir dakika. <laughs> 3 kişi bu mu? Şu iron seti kesersek o zaman bizim durumumuz bayağı bir iyi olabilir açıkçası. Gel babacım sen buraya bir dakika. Bu herifle team olamayız. Çünkü biliyorsunuz team olmak yasak MCSG'de. Gel abicim sen direkt buraya. Ops, adam direkt vurdu bize. Dur. Karpuzumuzu da yiyelim. Bir sıkıntı çıkmasın. Gel abicim sen sıkıntılı korkuttun beni. Bir Katniss mı gelir? Hadi abi. O abi tam da güzel. Arkamızdan da Reis geliyor. İnşallah oklamaz. Çünkü oklarsa bayağı bir sıkıntılı olur açıkçası. Hemen şöyle avucumuzu da yiyelim. Abi hadi abi. Abi işte bakın bu drop beni gerçekten öldürdük. Oh, öldürdük arkadaşlar. Süper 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 süper. Bu arada bir kalbim var. Onu da ayrı bir uyuz oldum. Bir dakika şunları atacağım. Çünkü biliyorsunuz uyuz oldum şu anda. Drop giriyor yani. Ne biçim saçma sapan bir şeydir. Onu da çözmüş de değilim. Hemen şöyle oltaya şeyi at, tamamdır, güzel, tamam. Sıkıntı yok. Patatesimizi diyelim. Elif tek kaldı. Adamın da durumu kötü ama benim canımın dolması lazım, yoksa bayağı bir sıkıntı olur arkadaşlar. Bir dakika dur, şimdi bu bakayım ne alabilirim burada. Golden Carrot. Şunları at abi. Şunları at cidden. Şu Golden Carrot'ı al, tamamdır. Bu arada adam geliyor. Gerçekten gördüm. Bakalım adam nerede, adam nerede abi? Adam orada, tamam gördüm abi adamı. Adamı gördüm abi. Gel bakalım Romeo Juliet.
Herif kayboldu ama tabii o itemlere onun gelmesine izin vermeyeceğim arkadaşlar. Dur, Golden Carrot'ımızı da yiyelim. Sıkıntılı çıkmasın. Çünkü bu itemler alırsa bayağı bir sıkıntılı olur bizim için. Hemen şunları at abi. Evet tamamdır, güzel. Adamın durumu kötü ama hani adam her türlü bize alabilir yani. Çünkü bende de bir drop murop giriyor. Ona ayrı bir uyuz oldum. Chunkları kısacağım arkadaşlar çünkü bir sıkıntı olmaz. 5 yap abi, tamamdır. O reis okluyor bize. Gel bakalım sen bakalım reis bakalım. Bu herifi de alırsak çok iyi olur. Ki aldık ve aldık arkadaşlar ve GG. İşte bu. Çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Gerçekten de herifi kestik, kolay oldu bu. Ama o dediğim gibi hani yorumlarda da belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü hani gördüğünüz üzere adama vuruyorum, hani bir drop falan giriyor yani. O bayağı bir sıkıntılı oluyor açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla böyle Hunger Games videoları gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Başka hangi konulardan bahsedeceğimi de yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Bir de o drop olayını da belirtirseniz gerçekten daha da mutlu olurum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hepinize görüşürüz.